3 gün önce açıklanan tıpta uzmanlık sınavının yerleştirme sonuçlarına göre yeni mezun olan hekimler riskli olduğu düşünülen bazı branşları yine seçmediler. Özellikle pediatride birçok hastanenin kontenjanları boş kaldı. Pediatrinin acil, yeni doğan, yoğun bakım, hematoloji, onkoloji gibi yan dallarında ise durum çok daha korkunç. Oysa eskiden sınavlarda en yüksek puanları alan öğrenciler pediatri seçiyorlardı. Bir çocuk hekimi olarak çocuklarımızın en iyisini hak ettiklerini düşünen bir çocuk hekimi olarak gelişmeleri kaygıyla izliyorum. Bizler uykusuz gecelerden, kütüphanede sabahladığımız gecelerden, hasta bir bebeğin başında sabahladığımız gecelerden geliyoruz. Ne bebekler ne de bizler bunu hak etmiyoruz. Sorun yalnızca pediatride değil. Pediatriye ek olarak genel cerrahi, kadın hastalıkları ve doğum, iç hastalıkları, nöroloji, genel cerrahi, göğüs cerrahisi, beyin ve sinir cerrahisi gibi önemli alanlarda artık son sıralarda tercih ediliyor. Son yıllarda niteliğe değil, niceliğe bakılarak uzmanlık kontenjanlarının artırılması da bu duruma bir çözüm ulaştırmadı. Son yıllarda niteliğe değil, niceliğe bakılarak uzmanlık kontenjanlarının abartılı bir biçimde artırılması da bu önemli olan alanlara olan ilgiyi giderek azalttı. Bu durum ülkemizin sağlık ortamı için çok önemli bir tehlikedir. Böyle giderse önümüzdeki yıllarda ne hastalarımızı ameliyat edebilecek bir cerrah ne de çocuklarımızı muayene edecek yetkin bir çocuk hekimi bulacağız. Bu sorunların nedenleri arasında hekimlerin insancıl olmayan iş yükü, sık ve yorucu nöbetler, hekimleri de hastaları da zor durumda bırakan 5-10 dakikalık MHRS randevuları, performans sistemi, sağlıkta şiddet, mobbing, ağır malpraktis cezaları, hekimlerin ekonomik koşullarının ve özlük haklarının yetersizliği öne çıkıyor. Benzer nedenlerle yurt dışına göç eden hekimler elimizdeki verilere göre her yıl artık binli sayılarla ifade ediliyorlar. İyi yetişmiş insanlarımızın, iyi yetişmiş hekimlerimizin gitmesiyle sağlık sistemimiz ağır kan kaybına devam ediyor. Böyle gelmiş, böyle gitmez diyoruz. Hasta ve hekim dostu yasal düzenlemelerle, sağlık politikaları ile bu sorunların çözülmesi zor değil. Sağlık Bakanlığı ve uzmanlık dernekleri bir araya gelmeli, bu acil durumlara acil çözümler aranmalıdır. Ankara Tabip Odası olarak yetkilileri ivedilikle göreve çağırıyoruz. Genellikle Ankara'daki köklü üniversitelerde, köklü eski yerleşmiş merkezlerde yerleşme oranları daha yüksek. Ancak yeni açılan eğitim araştırma hastanelerinde, yeni açılan üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde, Anadolu'nun küçük illerindeki üniversitelerde yerleşme oranları daha düşük.